Evet, merhaba. Bugün e, Epic Games'te on sekiz yaş altı e, olan oyunlarda alamadığınız zaman ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Çok basit bir yöntem var. İşte ben buradan girdim de pin yaptım da falan da filan da ebeveyn pin yaptım ebeveyn kontrollerinden olmadı. Ama yapmanın çok daha basit bir yöntemi varmış. Buraya geliyorsunuz, mesela oyun neyse artık şu an Fallout üç mesela bedava veriyor. Ama tıkladığımız zaman işte falan filan olmuyor. Mağazaya geri dön diyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey oyunun adını giriyoruz. Mesela Fallout üç şu anki. Burada buna tıklamıyoruz. Bir tane siliyoruz. Hop. Sonra daha fazla gösteri basıyoruz. Eğer ona basarsak olmaz çünkü bizim bu ekrana girmiş, girmemiz lazım. Sonra bu ekrana girdikten sonra istek listesine ekle diyoruz. İstek listesine geldiği zaman burada, e, istek listesinden sepete ekle diyecek, diyeceksiniz. Ben aldığım için şu an kütüphanede diye görünüyor. İstek listesinden sepete ekle diyorsunuz. Sonra sepetten de bedavaya satın alıyorsunuz. Ondan sonra cillop gibi kütüphanenize geliyor. Bu kadar basit.